Dün Real Madrid Bayern Münih maçını izledim. Adamlar 120 dakika takır takır.
Harbi görmüş, bir daha görsün.
Torunları yok mu elinden tutsun yaşlanmış? Torunları yok mu elinden tutsun?
Yok.
Hayırsız evlat yetiştirmiş. Baksana.
Torunları biziz.
Şu anda Galatasaray'a bakıyor.
Hadi kalk.
Vallahi ne diyeyim, kaplumbağa şu anda Galatasaray'a doğru gidiyor. Bizim de gönlümüz Galatasaray'dan yana. İnşallah Galatasaray alır diyorum yani. Şimdi almazsa Tudor'u gönderecekler. Biz de teknik direktörü değiştire değiştire zaten bu ligi bitiremeyeceğiz. Galatasaray'ın bir şampiyonluk şansı yok. Birinci olmuş ya da ikinci olmuş, o da çok önemli değil. Ben Galatasaray'ın Avrupa'daki maçlarını özledim. Bir an önce oralarda görmek istiyorum.
Bir skor tahmininiz var mı?
Skor tahminimi Galatasaray olarak Galatasaray'ın kazanmasını istiyorum. Yani 1-0 olsun, bizim olsun, fark etmez.
Söyleyeyim. Galatasaray'ın kazanmasını istiyorum.
Skor tahminin var mı?
Skor tahminim 2-1 biter.
Golleri kim atar?
Golleri Podolski.
İkisinde mi?
Hayır, birisini de şey atar. Selçuk atar.
Ama olmasın ya, gerçekten olmasın. Biz temiz spor istiyoruz.
Hadi lan git Fener'e git oğlum. Git Fener'e git. Gel. Şeye bak. Nereye gidiyor? Hayır.
Aa, Fener'e gidiyor.
Albadra'ya.
Kaplumbağaya bak. Yürüyor. Kaç yaşında bu kim bilir?
97.
97 mi?
Yok, 86.
Fener.
Yok, daha henüz saatini yapmadım. 0-0. Ortadan geçti abi.
Aha, valla Fener'in üstüne geldi.
Tamam. Tamam oğlum adam konuşuyor.
En büyük Allah. Fener nerede? Fener nerelerde kalmış? Galatasaray. Vallahi şimdi biz hayvanların dediğine bakmıyoruz. Biz insanların oynadığı futbola bakıyoruz. Verdiği emeğe bakıyoruz. Şimdi ona da saygım var ama Galatasaray bu maçı muhakkak alması lazım. Gönlüm ondan yana.
Ama şike yaptı.
Başka türlüsü Galatasaray seneye de toparlayamaz. Yönetimin de değişmesi lazım. Şimdi Fenerbahçe Galatasaray olarak bütün bir sezonu unutup bir Fenerbahçe derbisiyle mutlu olan Galatasaray taraftarları var. Fenerbahçe de güya aynen öyle. O yüzden iki takım için de çok önemli.
Şimdi onları Ahmet'e göndereceğim.
Şimdi tabii bu rekabeti en uzun süre <laughs> takip edenlerden birisi olsa gerek Tuki. Çünkü 97 yaşında. Önüne iki farklı kutu koyduk. Birisi Fenerbahçe bayrağı vardı. Diğerinde Galatasaray bayrağı vardı. O tercihini Fenerbahçe'den yana kullandı. Bizim için ezeli rekabetin dostlukla bitmesi önemli. Ülkemizin de buna ihtiyacı var. İnşallah hak eden kazanır.